Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Orbital yayınlarına ait birinci bölüme ait P testinin üçüncüsünü çözeceğiz. 11. testle karşınızdayız. İlk sorumuza baktığımızda diyor ki, simyacıların yaptığı çalışmalar sonucunda aşağıdaki bazı bilgilere ve sonuçlara ulaşılmıştır. Buna göre yukarıda verilen bilgiler düşünüldüğünde yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda simyacılar çalışmalar sırasında günümüzde de kullanılmakta olan bazı basit laboratuvar malzemelerini keşfetmişlerdir. Evet, şöyle söyleyelim. Bakın yukarıdaki bilgileri okursak bazı hoş kokulu bitkiler imbiklerde damıtarak esans elde edilmiş. Burada imbik basit anlamda damıtma düzeni olarak kullanılmıştır. O dönemlerde keşfi yapılmıştır ve laboratuvar malzemelerinin keşfi bu dönemde yapıldığını çıkarabiliriz. İkinci ifadeye baktığımızda simya uğraşları kimyasal tepkimeleri ve maddelerdeki dönüşümlerin temelini açıklamıştır. Simya döneminde herhangi bir tepkimeden ya da maddelerdeki dönüşümlerden bahsetmiyoruz. Bu ifade yanlış olmuş. Üçe bakarsak simyacılar deneme yanılma yoluyla bazı faydalı bilgilere ulaşmışlardır. Bakın ikinci bilgide tuzun gıdaların korunmasında, derilerin işlenmesinde kullanıldığı ve kilin de toprak kap ve seramik yapımında kullanıldığı bilgisiyle deneme yanılma yöntemiyle bazı faydalı bilgilere ulaştıklarını çıkarabiliriz. Bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek ikinci sorumuza baktığımızda diyor ki hem simyacılar hem de kimyacılar tarafından kullanılmıştır diye sorulmuş. Şimdi şöyle söyleyelim. Damıtma basit anlamda imbik yöntemiyle hem simya döneminde hem de kimya döneminde kullanıldığını söyleyebiliriz. Kristallendirme yine basit anlamda simya döneminde başlatıldı ama kimya döneminde de hali hazırda devam ettiğini biliyoruz. Süzme yine basit anlamda simya döneminde başlatıldı, kimya döneminde halen kullanıyoruz. Çözme olayı yine basit anlamda simya döneminde başlatıldı ve kimya döneminde de halen kullanıldığını biliyoruz. Ancak elektroliz simya döneminde değil, kimya döneminde başlatılan bir yöntemdir. O yüzden bunu alamayız. 4 tane hem simya hem de kimya döneminde kullanılan yöntemler vardır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü sorumuza bakarsak kezzap olarak bilinen nitrik asit cilde ve kumaş dokularına zarar veren aşındırıcı etkiye sahip bir kimyasal maddedir. Buna göre nitrik asit şişesi üzerinde aşağıdaki güvenlik sembollerinden hangisi bulunmalıdır diye sorulmuş. Evet, aşındırıcı ya da başka bir deyişle korozif olan güvenlik sembolümüz ele bir şeyler damlatılma sembolü A seçeneğinde verilmiş. B seçeneği eğer bir alev altında O harfi görürseniz yakıcı görseli bilin demiştik. Eğer ağaç ve etrafında balık görürseniz çevreye zararlı anlamına geldiğini bilin demiştik. Eğer bir patlama görseli görürseniz patlayıcı görseline gidin demiştik ve eğer laboratuvar Laboratuvar diyorum pardon, hastanelerde daha çok karşımıza çıkan radyoaktiflik sembolünü de unutmamamız gerekir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki türde moleküller içeren bir madde ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Bakın aynı türde moleküller içeren homojen bir maddeden bahsediyoruz. Element olabilir mi? Evet olabilir. Yani moleküler element olabilir. İşte kimdir bunlar? İşte H2 olabilir, O2 olabilir, N2, F2 diye uzatabilirsiniz ama kesin mi değil çünkü bileşik de olabilir. Şimdi ikinci ifade geldim. Bileşik. Moleküler bileşik olabilir mi? Olabilir. Yani şöyle yazalım. Moleküler bileşik de olabilir. İşte kimdir onlar? Hidrojen klor. Kimdir onlar? H2SO4. İşte kimdir onlar? HNO3 gibi. Örnekleri çoğaltabilirsiniz ama kesin değil. Yani element olma şansı da var dedik. 3'e geldik saf maddeler. Evet, saf madde olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü aynı türde molekül içeriyorsa ve homojense bu bir saf maddedir deriz. Bu ifade kesindir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek sorumuza bakacağız. Şöyle. İlki görselde verilen A, B, C maddeleriyle ilgili tabloda bazı özelliklerin karşılaştırılması yapılmıştır. Bu özelliklerden kaç tanesi yanlış işaretlenmiştir diye sormuş. Şimdi şöyle söyleyelim. A görseline baktığımızda iki tane atomun aynı. Mesela ikisinde hidrojen olduğunu düşünün ve merkezde başka bir atom var. Oksijen düşünün. Yani bir su molekülü düşünün. Bakın su molekülü diyorum. Su biliyoruz iki tür atomdan oluşan ve molekül şeklinde olan bir bileşiktir. Yani birinci görsel A bileşiktir. A için şunu söyleyebilir miyiz? Tek cins atom içerir demesi yanlış olmuş. Evet, yanlış işaretlenmiş. Yani doğru işaretlenmiş. Saf maddedir demiş. Evet, bileşikler biliyoruz ki saf maddelerdir ama çarpı atılmış. Burada bir hata var. Yani burada bir tane hata bulduk. Formülle gösterir. Evet, bileşiklerin formüllerle gösterildiğini biliyoruz zaten. Burada da herhangi bir sıkıntı yoktur. B için şunu söyleyebiliriz. 3 tane aynı atomdan oluşan bir moleküler elementtir. Moleküler elementtir. İşte moleküler elementler kimler olabilir? Mesela ozon bir moleküler elementtir. O zaman tek cins atom içerir. Evet, tek cins atom içerir. Burası doğru olmuş. Saf maddedir. Evet, moleküler elementler de neticede saf maddelerdir. Burada da hata yapılmış. Formüle gösterilir. Evet, moleküler elementler element özelliği göstermelerine rağmen moleküler olduklarından dolayı formüllerle gösterilir. Bu ifade de doğru olmuş. Evet, devam edersek C için sadece tek tür atom olduğunu görebiliyoruz. Mesela sodyum olabilir. Yani monoatomik bir element olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla tek cins atom içerir. Doğrudur. Saf maddedir. Doğrudur. Formülle değil, sembolle gösterildiğini unutmayacağız. Yani yanlış demiş, yani doğru işaretlemiş. Bize kaç tanesinde yanlış işaretleme yapılmış dediği için sorumuzun doğru cevabı 2 tane olan B seçeneği olacaktır.
Evet, devam edersek 6. sorumuza bakarsak yukarıda verilen kimyasal maddelerle ilgili risk kategorilerinin eşleştirilmesi hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi bizim öncelikle şunu biliyor olmamız lazım. HNO3 biz biliyoruz ki hem korozif hem de aşındırıcı maddedir. Çünkü bir asittir. Ele ya da bir yere damlatıldığında aşındırıcı etki yapar. 2'ye bakarsak aseton da biliyoruz ki yanabilen bir maddedir. Sonuçta organik bir maddedir. 3'e geldiğimizde kloroform da daha çok kanserojen madde özelliğini gösterir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek 7. sorumuza baktığımızda aynı koşullarda bulunan yukarıdaki saf bakır örnekleriyle ilgili özelliklerinden hangileri kesinlikle aynıdır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda kütle demiş. Kütle biliyoruz ki değişmeyen madde miktarıdır. Ancak kütleleri aynı olabilir mi? Birisi tel şeklinde, birisi levha şeklinde, birisi bilye şeklinde olduğu için bunların kütleleri bir defa farklıdır. Yani aynı da olabilir ama kesin diyemeyiz. 2'ye geldiğimizde öz kütle demiş. Öz kütle biliyoruz ki maddenin ayırt edici özelliklerinden birisidir. İkisi de, üçü de bakır olduğu için öz kütleleri bunlar kesinlikle aynıdır. 3'e geldiğimizde içerdikleri atom türü, neticede üçü de bakırdan yapıldığı için içerdikleri atom türü bakırdır. Yani hepsinde aynıdır. Bu ifade de kesindir. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Evet, 8. sorumuza bakarsak hastalıkların teşhis ve tedavisinde kullanılan röntgen cihazlarının bulunduğu odaların kapısında aşağıdaki güvenlik işaretlerinden hangisi bulunur? Evet, hastanelerde daha çok röntgen cihazlarının bulunduğu kapılarda çok sık karşılaşmışsınızdır. Radyoaktiflik madde sembolü olan B seçeneğine gitmemiz gerekir. A şıkkını tekrar söyleyeyim. Patlama görseli görürsek patlayıcı görseli aklımıza gelecek. Eğer ağaç ve etrafında balık görürsek çevreye zararlı anlamına gelen görsel gelecek. D şıkkında öyle bir şeyler damlıyorsa korozif ya da aşındırıcı görselin aklımıza gelmesi gerekir. Bir alev ve altına düz çizgi görüyorsak yanıcı görseline gitmemiz gerekir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, 9. sorumuza bakarsak aşağıda verilen yaygın akibden birine ait değildir diye sorulmuş. Evet, NaCl'nin biliyoruz ki sofra tuzu ya da yemek tuzu anlamına geldiğini, kalsiyum karbonat dediğimiz kireç taşı anlamına geldiğini bilmemiz gerekir. CaO ile gösterdiğimiz kalsiyum oksit yaygın adı sönmemiş kireçtir. H2SO4'te ta simya döneminde keşfi yapılan Cabir bin Hayyan sayesinde keşfi yapılan zaça şeklinde bilinir. Sorumuzda sönmüş kirece ait bir kimyasal formül verilmemiş ama onu da belirtelim. CaOH2 formülüne sahiptir. Yani kalsiyum hidroksittir. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır.
Evet, devam edersek 10. sorumuza baktığımızda diyor ki ambalajın üzerinde yandaki sembol olan bir kimyasal madde için ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Evet, görsele bakarsak ağaç ve etrafında balık görürseniz çevreye zararlı anlamına geldiğini unutmayın demiştik. Birinci ifadeye bakarsak doğaya bırakıldığında zararlı etkileri yıllarca sürer demiş. Evet, bu ifade doğrudur. Çünkü doğaya bıraktığınızda zarar etkileri çok çok uzun zaman sürecektir. İkiye bakarsak bu maddenin atıkları dikkatlice lavaboya dökülmelidir. Hayır, atıkları biz atık toplama kaplarına dökeceğiz. Lavaboya döktüğümüzde zaten geri dönüşüm mümkün olmayan pisliklerle karşılaşırız. İkinci ifade yanlış olmuş. Üçe gelirsek başka bir kimyasal maddelerle aynı atık kabında toplanmalıdır. Hayır, bizim atık kaplarımızı işte plastiktir ya da camdır şeklinde, kağıttır şeklinde ayırmamız gerekir. Bu ifade de yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. 11. sorumuza geldiğimizde, evet, sorumuz şöyle: Türkiye'de incelenmesi sonucu 34 vakaya rastlanmıştır. Araştırma bulgularına göre deney kazalarının en fazla 8. sınıf fen bilimleri dersinde yaşandığı görülmüş. Kazaların sebepleri incelendiğinde ise 12 vakanın deney tüpü patlaması neticesinde gerçekleştiği belirlenmiştir. Bununla birlikte civayla temas ve ispirto parlaması vakalarında sıklıkla rastlandığı görülmüş. Kazalarda deney tüpü patlamasının görme kaybı, yanma ve yaralanmaya sebebiyet verdiği, civayla temasın ise zehirlenmeye yol açtığı görülmüştür. Kazaların en fazla öğrenci kaynaklı olarak yaşandığı ortaya konulmuştur. Yaşanan bu kazaları en aza indirgemek için aşağıdakilerden hangisinin yapılması en uygundur diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda okulda yapılan deney sayısını azaltmak. Şimdi deney sayısını azalttığımızda kazalar en aza indirgenir mi? Tabii ki hayır. Yani gerekli bir sebep değildir. B şıkkına geldiğimizde deney güvenliğine daha fazla önem vermek. Evet, güvenlik önemlidir. Yani aldığımız güvenlik tedbirleri önemlidir. İşte laboratuvara önlükle girmeliyiz, maske kullanmalıyız, eldiven takmalıyız, kimyasal maddelerin güvenlik işaret sembollerini bilmeliyiz şeklinde güvenlik daha fazla dikkate almak sebeplerden birisi olabilir. C şıkkına gelirsek deney yapmak yerine deney animasyonu izlemek, bu gerçekçi bir sonuç değildir. Yani deney elbette yapılmalıdır. Çünkü uygulamalı eğitim her zaman animasyona göre daha doğru sonuçlar, daha verimli sonuçlar elde eder. Bu da olmaz. Deneyleri sınıfta yapmak zaten en yanlıştır. Çünkü deneyler laboratuvarda yapılır. Çünkü laboratuvarlar ona göre dizayn edilmiştir. E şıkkına bakarsak deneyleri yaparken iş güvenliği uzmanı çağırmak gerek yoktur. Çünkü deneyi öğretmen gözetiminde yapmak zaten en faydalısıdır. İş güvenliği uzmanının alanı değildir. Bu ifade de olmaz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.
Evet, devam edelim. Testimizin son sorusu elementle ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre bu element aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Evet, verilen bilgilere bakarsak atomik yapıda olduğu söylenmiş. Oda sıcaklığında katı halde bulunur. Sembolü iki harften oluşur demiş. Şimdi helyum için şunu söyleyelim. Sembolü evet iki harften oluşur ama helyum biz biliyoruz ki oda koşulunda katı değil gaz haldedir. Helyum olmaz. İkinci B şıkkına bakarsak magnezyumun element sembolü Mg'dir. Yani iki harften oluşur. Olur. Atomik yapılı mıdır? Evet, atomik yapılı bir elementtir. Aynı zamanda metal olduğu için oda koşullarında katı halde bulunur. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı gibi görünüyor. C şıkkına bakarsak civa element sembolü iki harfli olan bir elementimizdir. Oda sıcaklığında sıvı halde bulunan tek metaldir. Bunu da unutmayalım. Yine atomik yapılı olduğunu biliyoruz ama katı halde olmadığı için alamıyoruz. D şıkkında karbon verilmiş ama karbonu C harfiyle sembolize ediyoruz. Yani sembolü tek harfli olduğu için olmaz. Oda koşullarında katı halde bulunduğunu hatırlayalım. Atomik yapılı olduğunu da bilmemizde fayda var. E şıkkında brom demiş. Brom doğada Br2 şeklinde bulunur. Yani sembolü iki harften değil, iki atomlu olduğunu söyleyebiliriz. Atomik yapılı değil, moleküler yapılıdır. Oda sıcaklığında da katı değil, zaten sıvı halde olduğunu unutmamamız gerekir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize kolay gelsin.